Seyirciler, benim adım Kerim Atalay. Şimdi sizi tavuklarımız, civcivlerimiz, ineklerimizle buluşturacağız. Yani onları izleyeceğiz, göreceğiz. Hangi hareketlerini yapacaklar e, bileceğiz. Yani şimdi Ömer Faruk Atalay'ı sahneye davet ediyorum.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Ee, ben sizin sunucunuz Ömer Faruk Atalay. Şimdi sizi bir yere götüreceğim.
Şimdi sayın seyirciler, gelin ilk civcivlerimize bakalım, ineklerimize bakalım. Şimdi sayın seyirciler, burada güzel minnoş civcivlerimiz var. Burada en çok tatlı bir buzağımız var. Burada en güzel ineğimiz var. Ama az ini erkekleri çenerir. Kocaman bir şey biliyorsunuz. Şimdi bak, bakın bu çok güzel bir buzağı. Değil mi? Şimdi gelin. Burada kızıl mı kızıl, kızı, kızıl şahin tavuğumuz var. Kızıl şahin çok güzel. Gelin şimdi bir de yukarıya çıkalım. Şimdi sayın seyirciler gelin şu yukarılara da bakalım.
Ay.
Şimdi arkadaşlar gelin çok güzel erkeğimiz olan evin erkeği. Burada çok güzel mi ama evin erkeği bir horozumuz var. Gelin yakından bakalım. Gelin. Şimdi ama horoz bizden kaçtığı için onu pek iyi göremeyiz. Yani beni takip edin. Lütfen bakın şimdi horozumuz orada. Evin erkeği, dövüşçünün dövüşçüsü horoz. Anladınız mı? Evin erkeği, dövüşçünün dövüşçüsü horoz.
Anladık.
Yani. Şimdi sen seyirciler azıcık da Ömer Faruk Atalay yayın yapsın.
Merhaba arkadaşlar. Dur abi. Atölyemden bahsedeyim mi?
Hayır.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Şimdi burada böyle bir şey var. Kırık olduğunu biliyoruz ama ne olduğunu bilmiyoruz.
Hadi yürü yürü.
Evet, şimdi yukarıya çıkalım. Yan tarafa bakmayın ne olur. Ayıp olur. Bakın burada evin erkeği var. Horoz.
Şimdi sayın seyirciler Ömer evin erkeğini bahsettik. Şimdi gelin yuvalarından bahsedelim. İlk olarak civciv yuvası.
Şimdi sayın seyirciler, burada civciv yuvası. Burası burası az ıslak. Civcivler burada yaşar, burada yatar, burada büyür. Şimdi gelin bir de tavuk horozumuzun evini, ta kardeşlerinin yanını gösterelim.
Oh.
En yaşlı olan Kızıl Şahin. En yaşlı olan Kızıl Şahin olduğu için ailenin en büyükleri o. Bakın en tatlı civcivimiz de bize doğru geliyordu. Ama insandan az korkar. Yürü. Şimdi arkadaşlar burası tavuk kümesi. Horozumuzun horozu. Yavrularımızın yavrusu yumurta. Yumurta olduğu için çok güzel bir yumurta. Ama yenilir. İçinde civciv yok. Şimdi sayın seyirciler gelin azıcık da buzağının yerinden bahsedelim. Şimdi buzağının yeri böyle bir kafes içinde. Çok ko- kocaman bir şey olduğu için çok güzel. İneğimiz kocaman olduğu için geniş bir ahır. Yani ondan. Şimdi gelin şuralara bir göz atalım. Şimdi hadi bak görüşürüz arkadaşlar. Bir, bir taki çekimimize katılın olur mu? Şimdi Ömer Faruk Atalay size bir şey diyecekmiş. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu programı yayınladığımız için ben de çok mutluyum. Görüşürüz.